Hocam, vücut estetiğini bozan çatlakların oluşum sebebi nedir?
Çatlakların oluşum sebebi esas olarak derinin orta katmanını oluşturan elastin, kolajen, fibronektin gibi materyallerin parçalanması, azalması veya yapısının bozulması sebebiyle oluşur. Bunlara sebep olan birçok faktör var. Bunlar fizyolojik sebepler de olabilir, gebelik gibi, ergenlik gibi. Gebelikte oluşmasının sebebi hem mekanik bir gerilme, aşırı bir yükün göbek kısmına yerleşmesi ve derinin aşırı gerilmesi, hem de hormonal faktörler işin içinde olduğu için gebelikte çatlakları görüyoruz. Ancak yine genetik sebepler, genetik yatkınlık, gebenin yaşı, bebeğin kilosu, gebeliğin tek ya da çoklu gebelik olması, bunlar hepsi gebede çatlak oluşumuna sebep olabilir. Bir de ergenlik döneminde hızlı boy artması durumunda aşırı gerilmeye bağlı hormonal değişikliklerle birlikte çatlaklar görebiliriz. Tabii gebede nerede görüyoruz? Göbek çevresinde, kalçalarda, uylukta, bazen aşırı kilo alımına bağlı göbek, göğüslerde çatlaklar görülebilir. Ergenlerde nerede görüyoruz? Hızlı boy artımı ya da aşırı kilo alımına bağlı sırtta, yine göbekte, kalçalarda, dizler çevresinde, bazen yine aşırı kilo aldıysa kollarda, kolların iç taraflarında çatlaklar olabilir. Onun dışında ağır spor yapan kişilerde, ağırlık kaldırma gibi, jimnastik, vücut geliştirme yapan kişilerde cildin aşırı gerilmesine bağlı çatlaklar oluşabilir. Bunlar dışında tabii en önemli faktörlerden birisi obezite. Kişinin obeziteye gitmesi sürecinde aşırı kilo alımıyla birlikte ciltte aşırı gerilme oluşuyor. Aynı zamanda obeziteyle birlikte vücutta bir metabolik değişiklikler oluyor, hormonal değişiklikler oluyor. Bunlar da çatlak oluşumuna sebep olabilir. Tabii obez kişide çatlakları biz birçok yerde e, görebiliriz. E, bölgesel yağlanmaya, bölgesel e, derinin gerilmesine bağlı. Onun dışında e, kortizon kullanan hastalarımızda, kortizonlu ilaç kullanan, hem hap, uzun süre hap kullanan hem de e, uzun süre yanlış bir şekilde krem, kortizonlu krem kullanan kişilerde çatlaklar olabilir. E, bu ilaçların yan etkileri. Aynı zamanda kortizon, kortizon hormonunu salgılayan e, hastalıklara sahip olan kişilerde de e, çatlaklar olabilir.
E, hormonal tedavi alan kişilerde e, çatlaklar görebiliriz. E, bağışıklık sistemini zayıflatan hastalıklarda, e, tüberküloz gibi e, ağır hastalıklarda hızlı kilo kaybedildiğinde, yine kilo almak gibi e, kilo verme sırasında da çatlaklar oluşabilir. E, AIDS hastalığında kullanılan e, ilaçların sekonder olarak e, derinin orta katmanında hasarlar oluşabiliyor ve çatlaklar ortaya çıkabilir.
Çatlakların belirgin oluşum şekli nasıldır?
Çatlaklar ilk oluştuğu zaman kişiler de bunu kolaylıkla fark edebilir. Daha pembe, kırmızı görünümde olmakla birlikte bir zaman sonra yavaş yavaş o bölgedeki derinin orta katmanındaki deriyi destekleyen dermis dediğimiz o yapıdaki materyallerin, kolajen dediğimiz elastin, fibronektin gibi yapıların azalmasıyla, bağların zayıflamasıyla birlikte oradaki renk beyaza dönüşüyor. Ama ilk başta kan akışının fazla olması nedeniyle kırmızı bir görünüm olabiliyor. Biz de hastalara zaten bu ilk dönemde gelmelerini ve tedaviye bu dönemde e, ilaçlarla tedaviye başladığımızda daha güzel sonuç alacağımızı dile getiriyoruz. E, beyaz olduktan sonra çünkü artık e, tedavi birazcık daha güçleş, güçleşiyor ve artık lazer sistemleriyle e, müdahale etmek gerekiyor. E, deri çatlaklarını önlemek için e, sebep olan faktörleri öncelikle azaltmaya çalışmak lazım. E, bu sebepler nedir? E, öncelikle mekanik sebepler. E, kilo alıp e, verme konusunda dikkatli olmak lazım. Hem hızlı kilo almamak e, gerekiyor hem de hızlıca kilo vermemek gerekiyor. E, kontrollü bir şekilde kilo vermek gerekiyor. E, amaç burada e, derinin hasara uğramasını engellemek veya aşırı gerilmesini önüne geçmek. E, obezite bizim için önemli bir sorun o nedenle e, mutlaka bunu dile getirmek lazım. Aşırı yoğun spor e, yapılması bu durumu arttıracaktır. Eğer ki böyle bir şey yapılıyorsa derinin çok gerilmesine sebep olacak bir aktivitesi varsa kişinin mutlaka aynı zamanda deriyi çok iyi nemlendirmesi ve kişinin doğru beslenmesi gerekiyor. Nemlendirme e, bizim için çok önemli. Gebelikte de yine çatlaklar daha daha çok son üç ay içerisinde oluştuğu için özellikle son üç ay içerisinde çok güzel göbek kısmının nemlendirilmesini istiyoruz. Deri nemlendirildikçe çatlak oluşumu bir nebze olsun azalacaktır.
Hocam, çatlak oluştuktan sonra diyet ve egzersizin e, etkisi olur mu? İyileşme süre, iyileşmesine katkısı olur mu?
Çatlak oluştuktan sonra artık e, orada bir çatlak varsa deride bir hasar oluşmuştur, e, bir kayıp oluşmuştur derinin orta katmanında. O nedenle e, artık bunu engellemek e, diyetle kişinin yapabileceği ya da bir egzersizle değildir. Bu artık bir tedavi e, Çünkü diyet ve egzersiz bir önlem olabilir. E, deri çatlağını ortaya çıkarmamak için işte dikkatli, düzgün bir diyet yapmak, sağlıklı beslenmek önemli olur ama çatlaklar ortaya çıktıktan sonra e, yapılacak diyetin çatlağı e, engellemeye faydası olmayacaktır ya da o tarz bir, ona yönelik bir egzersiz e, yok.
Hocam, tedavisi, çatlakların tedavisi nasıl yapılır?
Çatlakların tedavisi öncelikle oluşumunu engellemek lazım. Derinin doğru nemlendirilmesi, aşırı kilo alımının önüne geçilmesi. Ancak her şeye rağmen yine kişinin bir hastalığı olabilir, kortizon ilaç kullanımı olabilir ya da gebelik, ergenlik gibi fizyolojik bir dönem olabilir. Bunlar olduğu zaman ortaya çıkabiliyor. İstenmese de bunlar bazen karşımıza gelebiliyor. Öncelikle ilk oluştuğu zaman hastaların biz, bize gelmesi gerekiyor. Biz ne yapıyoruz burada? Mutlaka deriye güzel bir nemlendirici veriyoruz ve düzenli bir şekilde kişinin kendini nemlendirmesini istiyoruz. Ee, onun dışında o bölgeyi, oradaki dokuyu güçlendirecek, ko-, e, kolajen yapımını arttıracak, e, oradaki orta bağı e, güçlendirecek, o görünümü azaltacak e, bazı e, sürme ilaçlar, kremler, merhemler kullandırıyoruz hastaya. Bazen bunlar da yeterli gelmiyor veya bunların yanına aynı, e, aynı zamanda e, lazer sistemleri, e, enerji bazlı cihazlarla müdahale etmemiz gerekebiliyor. Ee, onun dışında bazen e, bölgesel alanda, her yerde değil tabii ama bazı alanlarda peelingler yapılabilir. Peelinglerle e, üst katmanı e, hem deriyi e, harekete geçiriyoruz, e, hem de görüntüyü düzeltmeye çalışıyoruz. Hem de peelinglerle bir aktivasyon, bir uyarı verdiğimiz için deriye orada yine kolajen, elastin sentezinin e, artırılmasını sağlıyoruz. Tabii bunu bölgesel alanlarda yapabiliriz, bu e, çatlak tedavilerini her yerde yapamayız. Daha çok lazer sistemleri, nemlendiriciler, sürme ilaçlar çatlak tedavisinde etkili. Yani on.
Bitkisel yağların çatlaklara faydası var, olur mu?
Bitkisel yağların e, oluşmuş çatlakları götürücü etkisi yok. Öyle bir şey olmaz. Ancak öncesinde özellikle gebelikte e, bazı yağların e, çatlak oluşumunu önlediği, e, önlemeye faydası olduğunu biliyoruz. E, evet, bu bitkisel yağlar kullanılabilir e, ama yine doktor kontrolünde kullanılması lazım. E, ve masaj yaparak kullanmak gerekiyor. E, deriye yedirerek e, o bölgeye harekete e, yine bir uyarı, elle de olsa bir uyarı verilmesi lazım. Yani oluşmadan önce mesela bir gebe e, son ayında e, göbeğinin gerileceğini, derinin daha çok neme ihtiyacı olduğunu e, biliyor. E, ya da ergenlik döneminde hızlı boy artımı e, ya da hızlı kilo alımı e, öngörüldüğü için o dönemlerde gerçekten e, nemlendiriciler, e, bitkisel yağlar, özellikle çatlağın oluşacağı göbek gibi, kalça gibi, dizler gibi alana sürülürse e, Faydası olacaktır. E, zaten birçoğumuz da bunu günlük pratiğimizde uyguluyoruz. Ama oluşmuş artık stria alba dediğimiz beyaz striyaların, beyaz çatlakların, çatlaklara stria, e, diyoruz tıp dilinde. E, beyaz çatlaklar oluştuktan sonra, e, çok bir faydası olmayacaktır. Ama yeni çatlaklar oluşumunu engellemek istiyorsak, e, günlük pratiğimize bunları koyabiliriz. E, zaten, e, sadece genellikle nemlendirme bebeklerde sanki öneriliyormuş gibi bir algı olsa da halk arasında biz her banyo sonrasında cildimizi nemlendirmenin, e, çok önemli olduğunu, e, her aşamada, e, her ortamda vurgulamaya çalışıyoruz.